Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nden mezun olmanın gücünü, ayrıcalığını ve mutluluğunu kalbinizden eksik etmeyin.
Emin olunuz ki en az çocuğu bugün mezun olan her anne ve baba kadar ben de gururluyum ve bahtiyarım.
Bizim iyi yetişmiş gençliğimiz var ve en büyük servetimiz de sizlersiniz. Sizlere güveniyoruz. Geleceğimiz sizlersiniz. Geleceğimiz bugünümüzden daha iyi olacak sizlerin sayesinde.